Wonka Beauty ailesinin en yeni üyesi Kolajen Shake Drink Mix. Sıvı kolajen kullanımı için devrim yaratan yepyeni bir teknoloji. 3 farklı katman ve özel bir mekanizmadan oluşan inovatif kapak teknolojisiyle tasarlandı. Aktif bileşenler en taze formlarının korunması ve oksidasyonun engellenmesi için kapağın iç bölümünde yer alır. Kapağın çevrilmesiyle birlikte harekete geçen mekanizma, aktif bileşenlerin şişenin altında yer alan kolajen, hyaluronik asit, yeşil çay ekstratı ve resveratrolle birleşmesini sağlar. Bir araya gelen bileşenler, şişenin birkaç kez çalkalanmasıyla birlikte içilmeye hazır hale gelir. Kolajen Shake Drink Mix'in tek bir şişesinde 10.000 mg tip 1 ve tip 3 hidrolize kolajenle birlikte hyaluronik asit, resveratrol, yeşil çay ekstratı, C vitamini, biyotin ve B vitaminleri bulunur. Son teknoloji şişe tasarımıyla Türkiye'de ilk ve tek olan Kolajen Shake Drink Mix şimdi 15'li özel ambalajında.